Sakin, sessiz bir ortamda bir nefes al. Derin bir nefes al. Nefesini içine çek. İçine çekerken neşe, keyif, coşku enerjisine odaklan ve onları tek tek içine çek. İçine çektiğinde o neşeyi, keyfi, coşkuyu iyice hisset. Hisset ve içine iyice sindir ve inan. Şimdi bunun varlığının hafifliğini hisset. İçinde neşe köpüklerini hisset. Hücrelerinde hayranlık derecesinde bu neşeyi, keyfi, coşkuyu hisset. Ve sanki içinde bununla dans ettiğini hisset. Bu enerjide bir süre kal. İçinde bu enerjiyi, neşeyi, keyfi, coşkuyu, huzuru hisset ve öylece kal. Şimdi tekrar derin bir nefes al. Derin bir nefes al. Tam bu duyguların karşısını hisset. Evet. Şimdi üzüntüyü hisset. İçinde, hücrelerinde üzüntüyü, yası, acıyı hisset. Evet, iyice hisset hücrelerinde, nerelerinde bu üzüntü, bu acı, bu sıkıntı, seni üzen olay ya da kişi. Tam bu bedenin neresinde? Odaklan ve hisset. Nefesinle doldur. Bedenindeki ağırlığı hisset. Sana verdiği yükü hisset. O enerji yükünü hisset. O yoğunluğu ve seni nasıl yavaşlattığını hisset. Nasıl seni hareket ettirmeden öylece durdurduğunu hisset. Ve şimdi nefesinle birlikte bu yükü, bu ağırlığı, bu acıyı ve bu üzüntüyü öylece bırak, ver. Tüm bedeninden, tüm hücrelerinden bu hareket edememe durumu, acı çıksın. Şimdi o enerjiyi bir defa daha değiştireceğiz. Tekrar, tekrar derin bir nefes al. Ve alırken tüm sevgi enerjisini içine çek. Evet, tüm sevgi enerjisini içine çek. Sadece sevgiyi düşün. Hatta sana sevgiyi anlatan, hatırlatan bir şeyi düşün.
Ve onunla birlikte nefes al ve tüm hücrelerine, içine o sevginin dolmasına izin ver. Enerjin değişsin, genişlesin. Bedenindeki tüm hücreler sevgiyle aksın. Çok hafifsin. O akışı hisset. Tüm mutluluk duyguları, hisleri, tüm bedenini, tüm auranı iyice kaplasın. Şimdi sevgiyle nefes alıp vermeye devam et. Tüm hücrelerin, tüm auran sadece sevgiyle. Ve şimdi o kadar hafifsin ki sanki bedenin öylece uçuyor, dans ediyor. Dalga dalga bütün bedenindeki bu sevgi enerjisi etrafına yayılıyor ve iyice hafifliyorsun. Hareketleniyorsun. Coşku dolusun. Şimdi içindeki nefesi bu şekilde çektiğinde neşe, keyif ve coşku seninle birlikte. Sağlık, esenlik, huzur, şefkati çektin içine. Bunu hisset. Şu an çektiğin içine yeni projeler, başarıya çektin, buna inan. Nefesinle birlikte belki de kutsal hayat ortağını çektin. İyice bunu içine çek ve odaklan. Sadece sevgiyle. Nefesinle birlikte belki de bolluk enerjisini çektin. Buna inan, buna niyet et. Kolaylıkla bolluğu çektiğine inan. Kolaylıkla kutsal hayatındaki hayat arkadaşını içine çektiğine inan, niyet et ve lütfen kabul et. Kabul et, kabul ettiğinde istediğin enerjiyi yayarsın ve sana doğru yola çıkmış gelir. Bu şekilde nefesler al ve ver. İnan ve kabul et. Sana ait olan sana geliyor.